Craftgate sayesinde bütün üçüncü parti firmaları hızlı bir şekilde sistemimize entegre edebiliyoruz ve finansal faydayı da şirketimize hızlıca sağlayabiliyoruz. İsmim Mehmet Türkel. Yaklaşık 5 yıldır Penti'de e-ticaret direktörü olarak görev yapıyorum. Sorumluluklarımın başında önce Türkiye, sonrasında Avrupa'daki e-ticaret operasyonları geliyor. Türkiye dışında yönettiğimiz önemli pazar yerli işbirliklerimiz var. Bunlardan sorumluyum. Penti'nin e-ticaret yapılanması 5 ana departmandan oluşuyor. Bunlar sırasıyla Türkiye satış, yurt dışı satış, UI, UX, dijital pazarlama ve proje iş geliştirme olarak bu yapılar sayesinde hem Türkiye'deki hem yurt dışındaki operasyonlarımızı rahatlıkla yönetebiliyoruz. Online alışveriş deneyiminde en önemli noktalardan bir tanesi bizim için ödeme adımının kolaylaştırılmasıydı. Dolayısıyla yeni ödeme sistemlerini mevcut sistemimize entegre etmek, mevcut sistemlerin performansını monitör etmek bizim için kritik bir noktaydı. Tam bu aşamada yollarımız Craftgate ile kesişti. Kendileriyle gerek yeni ödeme sistemlerinin hızlı entegrasyonu, gerekse mevcut performans monitörü ve takibi konusunda oldukça faydalı sonuçlar elde ettik. Bu müşterinin uçtan uca deneyiminde ödemenin ne kadar kritik bir rol oynadığını bize gösteriyordu. Bu sayede birlikte uzun zamandır çalışıyoruz ve çok mutluyuz. Mevcut pazarda günden güne farklı ödeme hizmet sağlayıcılarıyla tanışma fırsatımız oluyor. Bunların sunmuş olduğu finansal faydalar ve müşteriye sundukları deneyimsel noktalar bizim için kıymetli. Dolayısıyla Craftgate sayesinde bütün üçüncü parti firmaları hızlı bir şekilde sistemimize entegre edebiliyoruz ve finansal faydayı da şirketimize hızlıca sağlayabiliyoruz. Hatta bu konuya hızlı ve küçük bir örnek de vermek isterim. Geçenlerde arkadaşlarım gerçekten birkaç dakikada hayata geçirebileceğinde somut bir örnek gösterdiler. Çok kısa zamanda bir ödeme sistemini hatta böyle 15 dakika içinde devreye aldığımızı ve ödemelerimizi oraya aktardığımızı gerçekten deneyimlemiş olduk. Bu sayede yarattığımız finansal fayda da bizim için çok önemliydi. E-ticaret operasyonlarında ödeme sistemi entegrasyonu teknik ekipler için oldukça yorucu ve stresli dönemlerdir. Craftgate ile beraber bir kere yaptığımız geniş ve kapsamlı entegrasyon sayesinde ekiplerimize daha hızlı ve özgür iş geliştirme alanları açabiliyoruz. Bu bizim için kritik bir hamleydi. Ödeme adımındaki küçük aksaklıklar müşteri deneyimini doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla Craftgate sayesinde yaşadığımız bu küçük aksaklıkları hızlıca çözüme ulaştırıp müşterinin hiç fark etmeden saniyenin onda biri sürelerde doğru yönlendirmeleri yapabiliyoruz. Dolayısıyla müşteri deneyimini uçtan uca düşündüğümüzde ödeme adımında yapmış olduğumuz bu geliştirme ve bu işbirliği sayesinde oldukça mutlu müşteri deneyimi yaşattığımızı düşünüyorum. Craftgate'de olan işbirliğimizi özetlemeye çalışırsam hızlı entegrasyon, performansı monitör edebilme, teknik ekiplerin çok daha hızlı ve doğru geliştirme yapabilmesi, aynı zamanda ödeme başarı oranımızı hızlı bir şekilde yükseltebilmek bizim için oldukça kusursuz ve mutlu eden sonuçlar oldu. Saydığım tüm bu nedenlerden dolayı Craftgate ile çalışmaktan oldukça mutluyuz. Umarım uzun yıllar birlikte başarılı işlere imza atabiliriz.